Bu sağlıklı evin işte. Bu sevin yoksa doktora gidersiniz.
Öyle mi?
Evet.
Bir daha söyle.
Doktoru
Bir daha söyle.
bak doktoru götürür size.
Bir daha söyle.
Doktoru götür.
Meyvelerini yemeleri lazım değil mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Manavcı. Manavcı. Manavcı.
Ah!
Manavcı.
Ah!
Veririm var.
Aa! Tam ben de manav arıyordum. Ah! Merhaba manavcı.
Merhaba.
Ay çok güzel meyveleriniz varmış. Ee, e, acaba e, e, muzun kilosu kaç para?
İki alın.
Kaç para?
İki dört.
İki, iki buçuk lira mı?
Al bakalım.
İki lira mı?
İki lira.
Aa, çok iyiymiş ya.
Al bakalım. Çok iyi baş ya.
Ucuz mu?
Ucuz.
Aa, tamam. Bana bir tane muz verebilir misin?
Ben
Bir tane muz verebilir misin? Çok teşekkür ederim manavcı. Heh, teşekkür ederim. Şuradan, şuradan kopartabilirim. Yardımcı olayım ben. Heh, teşekkür ederim. Bana bir tane ver. Çok teşekkür ederim. Ha, bir de açıyorsunuz. Hizmette sınır yok yani.
Evet.
Bu iki liraya bu dahil mi?
Hayır.
Aa, çok güzelmiş bu. Aferin. Çok teşekkür ederim. Siz çok iyi bir manavsınız. Arkadaşlar peki e, mandalina kaç para?
İki de.
O da mı iki lira?
Hayır.
O ne kadar?
Çok para.
Çok para o mandalina. Niye?
İki buçuk o.
Mandalina iki buçuk. E, bana iki tane mandalina verir misin? İki tane. Bunu soymanıza gerek yok. Çok teşekkür ederim. Elime verebilirsin. Bir, iki. Çok teşekkür ederim ya. Siz harika. Ben ben bir daha hep sizden alayım alışveriş. Ben bir daha hep size geleyim alışveriş yapayım.
Neden yemedi?
Y- yiyorum. Yiyorum bak.
Ne?
Hmm. Çok güzel.
Tamam.
Peki yeşil elma var mı? Aa, varmış. Yeşil elma kaç para?
İki.
E sende her şey iki liraymış.
O şişle.
Kaç?
Sekizde sekiz.
Sekiz lira.
Sekiz lira. Al bakalım. Bak.
Aa, bana bir tane gerekiyor. Bir tane. Bir tane.
Sekiz.
Çok teşekkür ederim. Öncesinde de baktınız tadına galiba. Güzelse verdiniz. Gördüm onu. <laughs>
Bunlar mı?
Onun adı ne?
Nerede?
Onun adı ne?
Neden?
Neydi onun adı?
Adı neydi onun?
İki tane.
Adı neydi onun ama?
Onu.
Hadi bak, bu mandalina. Peki o neydi?
Bu malzeme.
Hayır.
İşi de vardı.
O portakal.
O portakal.
Evet.
Portakal alamadınız.
Kaç para portakallar?
İki tane.
İki dört. Ha, tanesi iki, ikisi dört lira.
Evet.
Ya çok teşekkür ederim. Ya o zaman bizim için mi?
Bunlar sizin için. Evet.
Ah, sen mi topluyorsun bunları?
Evet ha.
Vay. Ya ben de diyorum böyle pırıl pırıl nasıl gözüküyor bunlar? Ya siz harikasınız.
Saçlarıma da var.
Çok teşekkür ediyorum size.
Elma tutsa, elma tutsa bunu seversin.
He? Bunu sever miyim?
Evet seversin.
He?
Bunlar şimdi acı biber yok.
Vay, tatlı mı bu? Tatlı elma mı?
Tatlı elma.
Ya çok teşekkür ederim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bence bu manavı, bence bu manavı, manava abone olun. Ve hani kanalındaki videolarına da beğeni atın arkadaşlar. Bakın çok güzel meyveleri var.
Hı.
Çok da böyle iyi bir esnaf olmuş artık.
Bir tane de muz
Ha, bir tane daha bu muz veriyorsun.
Bir tane daha muz seviyorum.
Bugün diyorsun ki patron çıldırdı.
Bak kocaman muz.
Bu, bunun için para verecek miyim yoksa bu hediye mi?
Ee, ha?
Açmanıza gerek yok. Ben bunu evde açtığınız bir tane vardı ya, onu şimdi yerim, onu açmayın, onu da eve gidince yerim.
Açayım.
Peki, siz nasıl olsa para vermeyeceğim buna.
Açayım.
Buna ben para vermeyeceğim değil mi?
Vereyim.
Ama ben muz istemedim, ikinci muzu.
İki muz.
Evet.
İkinci muz.
Evet. Bu arada sizin burada kuşunuz mu var?
Sağlık. Muzdan sağlıklı, sağlıklı tamam mı?
Bakınız. Efendim?
Muzları sağlıklı. Muzlu yemek sağlıklı almadı. Aslında evet size verdim.
Muzları yemek sağlıklı. Ya çok teşekkür ederim.
Bunları ya, bunları yarın vereceğim tamam mı?
Tamam ya, çok teşekkür ederim. Ben sizi çok sevdim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar ya ben bu manava hemen abone oluyorum. Siz de abone olun. Videosunu beğenin. İşte böyle temiz, iyi kalpli manavları çok seviyorum.
Bak kırmızı elmalar. Kırmızı elmalar. Bak kırmızı elmalar.
Kırmızı elmalar da mı var?
Evet kırmızı elmalar da var.
Ama bana onu şimdi gösteriyorsun. Bunlar da çok güzel ama benim param yok.
He?
Param kalmadı.
Palanı ben aldım sana.
Ne para ama aldım da ben o para karşılığında muz aldım, yeşil elma aldım, portakal aldım, mandalina aldım. O kırmızı elmalar için param yok. Bana onları hediye edebilir misin?
Edemem.
Neden?
Bana para. Aa!
Düşsün, tam önemli değil.
Hı.
Hemen al. Alabilirsin, tamam. Hadi alabilirsin. Hemen elmanı al yerden, düşmesin. Buradan geç geç gel, buradan geç. Gel böyle geç. Sahnenin de önünden geçmiyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Allah yarabbim. Şu adama çok korkuyorum.
Peki tamam, onu bana o... <laughs> Peki bana onu hediye eder misin? Hediye.
Bana ver biraz.
Arkadaşlar hediye edersen arkadaşlar abone olacakmış.
Bana ver biraz.
Ama verdim sana, çok para verdim. Bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Para, para vermedi.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer sen al önce şu muzun parası, bu yeşil elmanın parası, bu portakalın parası, bu da mandalinanın parası. Tamam mı?
Bu ne?
Onun parasını onu bana hediye et.
Ha?
Onu bana hediye edersen arkadaşlar abone olacaklarmış ve videoyu beğeneceklermiş. Hediye et o yüzden.
Ben buna kırmızı elma.
Etti mi hediye?
Evet.
Ya sen harikasın arkadaşlar.
Bunlar
Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
bu şeftali.
Ya şeftali olmadığını sen de ben de çok iyi biliyoruz. Şimdi bizi kandırmaya çalışıyor.
Yeşil mi?
Oo, onun kabuğu var ama ne yapacaksın? <laughs> Ekşidir onun kabuğu. Yenmez öyle. Sen benden daha iyi bilirsin. Sen manavcısın. Sen, manav, sen manavcısın. İyi o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu da benim.
Ah, bunu da mı verdin? Ya sen harika bir çocuksun. O zaman muzlar kalsın, muzları yarın alırız, tamam mı? Ver muz da.
Muzlar sağlıklı.
Evet.
Yoksa muz veriyor.
Sen harikasın.
Muzlar sağlıklı.
Muz yememiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Yoksa karnım ağrır.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Aa, bu arkadaşlar bir düştü.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı... Ah, ama tam kapatıyordum. Peki al muzunu al. Tamam, buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Buyurunuz.
Hmm. Arkadaşlar kuralça soracağım.
Söyle. Fikrin mi var? Neymiş fikrin? Tam kapatıyorduk.
Arkadaşlar kalkacağım.
Evet. Ne? Bir daha söyle. <laughs> Yerim seni. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kocaman bir öpücük. Kocaman bir bay bay manav.
Bunu vereceğim dur.
Tamam, onu verirsin. Arkadaşlar bir öpücük bay bay yap.
Bunu vereceğim dur.
Ondan sonra tamam da ver hadi. Peki tamam hadi. Hadi ver.
Sağlıklı çünkü.
Sen de bütün muzları verdin arkadaşlara. Bakın arkadaşlar bu kadar muz kaldı. Heh. Tamam mı? Hadi ver onu da sonra arkadaşlar öpücük. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir de bizi her nerede seyrediyorsanız.
De. Yapalım bu anne.
Tamam yapalım bir dakika. Bizi her nerede seyrediyorsanız.
Ben bu sağlıklı.
Açtım.
Açtın mı?
Açtım.
Çok teşekkür ederim.
Başlayacağım.
Yedir bakalım. Buraya doğru yedir.
Başlayacağım.
Oo, aferin.
Ne? Bir dakika.
Aferin, yediniz mi arkadaşlar? Yediniz mi arkadaşlar?
Bitirmedim.
Heh, yediler, tamam.
Bak, ben sana diyeceğim.
Tamam.
Bu sağlıklı evin işte. Bu sevin. Yoksa doktoru gidersiniz.
Öyle mi?
Evet.
Bir daha söyle.
Doktoru.
Bir daha söyle.
Bak doktoru bekliyor musun?
Bir daha söyle.
Doktoru bekliyor.
Meyvelerini yemeleri lazım değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Hadi iyi bakın kendinize arkadaşlar.
Evet. Bu, bu.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bay bay yapalım artık Kuzey. Babacığım bir bay bay yapalım. Babacığım hadi bir bay bay yapalım şimdi artık. Hadi artık. Bay bay.
Bye bye.
Kendinize çok iyi bakın.